Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır beklediğiniz kuş videosunu çekeyim dedim. Yalnız 2 saattir çok tuhaf şeylerle uğraşıyorum. Yağmur arkadaşlar bardaktan boşalırcasına yağdı. Ve maalesef arkadaşlar yavru tavşanlarımız ıslanmış. Şimdi onları da göstereceğim size. Yani inşallah bir sıkıntı olmaz. Aldım yuvadan, hepsini içeriye soktum. Katı gıda yemeye başladılar ama daha çok küçükler. Sokmadan önce anneleri bir emzirdi. İnşallah anneleri kabul etmemezlik gibi bir şey yapmaz yani yarın. Bu geceyi evde geçirsinler çünkü gerçekten ortalık direkt çamur ve bataklık gibi. Valla suç bizde aslında, bir türlü arkadaşlar şu kümesi yapmak nasip olmadı. Yani işten, güçten, cenazeden, şundan bundan her defasında bir şey çıktı arkadaşlar. İnşallah ama bundan sonra güzel bir kümes yapacağız. Muhammed'le zaten karar verdik. Yani güzel kümes değil, muhteşem bir şey olacak arkadaşlar. İnşallah göreceksiniz. Siz de inşallah izleyerek takip edeceksiniz bizi. Şimdi arkadaşlar bir genel durum çekeyim. Biliyorum kuşları merak ediyorsunuz. Bakalım ne alemdeler, bir bakalım. Vallahi arkadaşlar sabah temizlik yaptım, akşam batmış durumda. Önce çeklerden bir başlayalım. Bugün bunlara yuvalık taktım. Artık dişimiz hazır. Kıçını gördüğünüz gibi şişirmeye başlamıştı. Ben de yuvalıklarını taktım. İyiler, bir sıkıntı yok. Yalnız erkeğin sağ gözünde bir sıkıntı var arkadaşlar. Oraya ben bir terramycin krem sürdüm ama akıntı hala geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Gerçi açmış arkadaşlar. Ya Texas gerçekten sıkıntılı bir kuş arkadaşlar. Yani genetik olarak kesinlikle bu kuş zayıf bir kuş. Ben buna karar verdim. Yani bütün dertler bu Texas'ları buluyor. O kadar diyeyim ben size. İnşallah bu kez yavru alırız. Bir tane yavru alabildik zaten. Onu da göstereceğim. O da zaten hasbelkader bu üçüncü hakları arkadaşlar. Üçüncü hakkı da artık değerlendiremezlerse bizim yapacağımız bir şey yok. Bakın sağlığı, keyfi yerinde ama o gözdeki akıntı vardı. Ben de o sarı kremi sürdüm. İnşallah arkadaşlar bir sıkıntı olmaz. Bu yakışıklı hala yalnız. Bu yakışıklıya aşağıdaki dişiyi koyacağım ama aşağıdaki dişi de yumurtlamak üzere. Aşağıdaki dişinin yumurtladığı yumurtaları aha buraya kaydıracağım. Bu yavruları bir göstereyim. Bu yavruların arkadaşlar bir iki tanesi gitti. Dişimiz tekrar yumurtladı. İşte en büyük sıkıntıdır. Bakın şu yumurta artık gitmiş. Cor. Kakalanıyor arkadaşlar. Kakalanınca da ne oluyor? Dolayısıyla sıkıntı oluyor. Neyse ben bir şey... Evet şimdi daha güzel. Ya arkadaşlar böyle durumlar sıkıntı. Çünkü dişi kuşunuzun yani yuvada bulunan yavruları yaptığı, kuşunuzun yaptığı yumurtaları kakalayacaktır. Kakalanan yumurta da ölür. Mesela şu kuş yumurtanın hayatta kalma riski sıfır gibi bir şey. Ama sıkıntı değil. Ben zaten bunları biraz dinlendirmek istiyordum artık. Gerçi daha bu sezonun ikinci ağzı mı bu? Tam saymadım, bilmiyorum. Tabii ikinci sezonları olduğu için arkadaşlar daha hemen çabuk daha şey olabilirler, yorulabilirler. Burada gördüğünüz gibi bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu Texas'a bayıldım. Bu arada bu kuş songul gibi bir kuş arkadaşlar. Elimi kapıyor. Arkadaşlar tarçın Texas çıktı. Şöyle göstereyim.
Tarçın Texas arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu kuş çok özel benim için. Bir de erkek olaymış tadından yenmezmiş ama sıkıntı değil. Bakın yavrularına karşı bir sıkıntısı yok şimdilik tabi. Her an kafası atıp onları parçalayabilir. Bu olabilir arkadaşlar. O yüzden yavruların bir an önce kendini kurtarması gerekiyor ama biraz zayıf ilerliyorlar diye gibi düşünüyorum. Hemen aşağıda tosuncuklar göstereceğim. Arkadaşlar çok tatlı taşıyıcılarımız var. İstiyorsanız bu 3 erkekten birini sahiplenebilirsiniz tabii ki. İstiyorsanız üçünü de sahiplenin tabii, sıkıntı yok. Ama özellikle şu mora bayıldım. Kobalt gerçekten güzel bir mavi. İkisi de gri arkadaşlar. Annemiz tekrar yumurtladı. Sanırım evet yumurtlamış. İlk yumurtasını atmış. Anneyi arkadaşlar ne yapacağız? Aha bu yakışıklıyla eşleyeceğiz. Babamızı da salmada tatile alacağız. Yeni bir eşleme var arkadaşlar. Bunun eşini aldım. Biliyorsunuz Psycho bir dişisi vardı. O dişiyi çekilişe koymayı <laughs> düşünüyoruz. O kadar diyelim artık. Buna da tepeliği vurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepeli yalnız kalmıştı. Japones altından gelme. Bakalım Rainbow ve Japones kan hattından gelme bir eşleme daha yaptım. Daha önce Muhammed'in dişisiyle ve kendi gri kanat şeyle turkuaz Rainbow tarzı kuşumla yaptığım eşleşme. Bakalım yavruları çıktı, ne çıkacak bilmiyoruz. Bakalım bunlardan da ne çıkacak göreceğiz. Hemen yukarıda bu rainbow'lar yumurtladı. Yatıyor. Güzelce, rahatsız etmek pek istemiyorum. İlk yumurtlaması arkadaşlar, o yüzden hiç rahatsız etmeyeyim. Ben size çıkımları olan rainbow'u göstereyim. Bu rainbow'larımızın da yavruları çıktı arkadaşlar. Şöyle görün. Maşallahlarınızı esirgemeyin gerçekten. Kuşlar ben buradayım diyor arkadaşlar. Bundan sonra ne demiştim? Rainbow'a giriyorum. Sadece ve sadece rainbow. Evet, bu arada bir çiftleşme oluyordu az önce. Ya bir yavaş ya da. Gerçi üçüncü ağızları arkadaşlar. Ben yavruları göstereyim, boşverin onlar işlerine baksın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan birisi bu ekipten değil. Hangisi? Texas. Hani diyordunuz ya o bir Texas diye, işte evet o. Bu kim? Şunların veletleri. Bunların yumurtadan kalktıkları bir tek bu hayatta kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Hemen buraya gelecek olursak buradaki takımımız ikinci ağzına başlıyor. Burada bir yumurta, Forpus yumurtası ama öldü galiba arkadaşlar, çıkmadı. Forpus'umuzun biri yumurtalardan kalktı gibi bir şey oldu. Hemen burada üzücü olaylar yaşandı. Burada çok yavru vardı arkadaşlar. İki tanesini kaybettik. Bu bir tanesi de kaydırma, bakın şu güzel tipli. O güzel tipli şu deli dişinin yavrusu arkadaşlar. Yavrulara zarar vermeye kalktı. Yani yatışı çok iyi, bakışı da çok iyi. Ama arkadaşlar biraz kuşta tüy olma hastalığı var biliyorsunuz. Yani diğer renkler inşallah olacak. Şu rainbow'a benziyor biraz, değil ama.
Yani şu ikisinin tipi biraz değişik arkadaşlar. Bir çıksınlar da görelim iyice renklensinler. Hemen aşağıdaki kuluçka güzel. Hoşuma gidiyor. Burası yavru dolu ve sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Bunlar piyetler. Bunları hep verebilirim arkadaşlar. Yeni bir eşleme yaptım. Bunun biliyorsunuz lacewing dişisi aniden ölmüştü arkadaşlar. Ve ben de buna piyet bir dişi koydum. Daha genç kız arkadaşlar. 5 aylık falan. 4-5 aylık ama kızıştı artık. Çiftleşiyorlar. Yavru olacak. Evet, burada kuşlarımız var arkadaşlar. Yeme düşmüş jumbo yavrularımız. Sahiplendirilecek yavrularımız ve yeni çekilişe katacağım kuşlar var. Bu jumbo kırıklardan bir tane katacağım arkadaşlar. Şu sarı yüz griyi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şu gri kanatı vereyim mi? Güzel rainbow kanatından gelme. 3 tane gene bir kuş verebiliriz hayırlısıyla. Hemen aşağıda yeni zibidiler. Bunlardan gidenler oldu arkadaşlar. Bir tanesi gitti kardeşlerinin. Şu bende kalacak arkadaşlar. Çok tatlı, bayılıyorum buna. Neredeyse albino gibi arkadaşlar. Bu bende kalacak ya da biraz diğerlerinden fazlaya verebilirim. Teklifleri açığım, öyle diyeyim. Yani bu çünkü değerli bir mutasyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bir tane mavi var, bir tane mavi var. Yukarıda bir tane de şey var arkadaşlar. Bir mavi daha var. O da düşecek yeme. Bir günü falan kaldı. Onu da alacağım. Bir tanesi satıldı arkadaşlar. Gitti. Forpi yavrularımızdan da iki tane kaldı arkadaşlar. İsteyen olursa aha, iki erkek bebeğimiz var. Çok tatlı. Kobalt mutasyon arkadaşlar. Maviyle karıştırmayın bakın. Rengi görüyorsunuz, kobalt. Hemen buraya gelecek olursam forpilere bitmemiştir ki bunlara yeni yuvalık taktım. İkinci deneme. Bakalım ne olacak. Bunlar bir şeyler yapıyorlar. Kıçı şişmiş dişinin. Olacak arkadaşlar. Yani bakın kıç şişmiş. Bunlar satılık arkadaşlar. Dediğim gibi muave istemiyorum. Bir takımım var zaten, bunlardan yavru aldım. Ömer hocamdan gelen çok kaliteli kuşlar, ben yavrusunu aldım. Size de tavsiye ederim. Yani aldığım fiyata vereceğim arkadaşlar. Burada bunlara bir şans daha tanıyacağım. Küçük kobaltlar ama yuvalığım yok. Burada arkadaşlar bu takım satılık. Neden? Bunun da çünkü eşi var. Aynısından bir tane yukarıda var. Hemen göstereyim. Babası oğlu. Maşallah diyelim arkadaşlar. Babası oğluna yem kusuyordu galiba. Hemen burada Muhammed'in bana hediyesi olan bir çift Forpus. Bunların anne albino, baba maviydi. Mart başı gibi yuvalık takacağım arkadaşlar bunlara. Mart başı gibi. Bunlara yuva taktım. Ya dişiler erkeklere kızgınlıktan sıkıntı yaratıyorlar arkadaşlar. Tüyleri falan yıpratıyorlar. Çok güzel bir mutasyon bu size. Belki güzel gelmeyebilir ama çok enderdir.
Hemen burada yaptığımız deneyin meyvelerini göstereyim. Ama bir dakika, şu anda yem kusuyor olabilirler. En sonunu göstereyim. Aha, bu ürettiğim muave. Bunlar bende kaldı. Bunları arkadaşlar eşleyeceğim. Bir dişi bir erkek var. İki dişi mi var? İkisi de mi erkek lan? Yok, biri dişi. Birinin dişi olması lazım. Baktım ben. Evet, burada tek kalan follow'umuz var. Bu garibanın maalesef dişisi yok. Bunlar inatta. Dişimiz daha olgunlaşamadı galiba. Göreceğiz. Bunlar var ya bunlar. Bunlar yani bunların yatacak yeri yok. Bunlar arkadaşlar kuluçkayı yaptılar. Yaptılar, çıkarmışlar. Beslememişler, öldürmüşler hayvanları. Ben de göremedim. Buradan yuvalık açılmıyor. Bunlara yandan açılan bir yuvalık takmam lazım. Kontrol edemedim. Yani çok kötü oldu. Şimdi yavru forpuslarımızı görelim. Evet. En arkada bir kırmızı gözümüz var. Bakın bir tane kobalt var arkadaşlar. İçi mavi gördüğünüz gibi. Maşallah diyelim. Evet. Bunlar gene yumurtlayacaklar arkadaşlar. Dişinin kıç şişmeye başlamış. Bunlar biliyorsunuz işte o kobaltların ana babası. Bunlar da yumurtladı sanırım mı? Yok, yumurtlamamış daha. Yumurtlayacaktı ama duruyorlardı. O yüzden bunlar satılık değil artık. Evet. Şimdi rozellaları göstereceğim. Evet arkadaşlar, rozellaların yumurtalarına kısa bir bakış atacağım. Hemen şöyle göstereyim. İnşallah doludur artık. Artık talaş koyduğum için kakalanmıyor arkadaşlar yumurtalar. Ama dolu mu boş mu bilmiyorum. Gerçekten üretimi kolay bir kuş değil arkadaşlar. Zor bir kuş. Yani leveli yüksek bir kuş. Hayırlısı diyeceğiz. Ne yapalım? İnşallah yavru alacağız bu güzellerden. Adelay ne halt ettiği belli değil. Çık bakayım. Çıkmıyor arkadaşlar. Neyse, rahatsız etmeyek bari. Gördüğünüz gibi oradan bana sırıtıyor. Old Boy da burada. Old Boy'un dişi olmasından şüpheleniyoruz arkadaşlar bu arada. Öyle bir durum söz konusu ama koca kafalı bir erkek bu yani. Ya hiç ötmüyorlar arkadaşlar. O kötü. Ötenin erkek olduğunu anlıyorsunuz ama bunlar ötmüyor. Salmada durumlar güzel. <laughs> Vay, tüye girmiş delikanlı. Yakışıklı tüye girmiş. İşler yolunda arkadaşlar. Böyle ezik bir salıncak taktım. Şu kuşumuz tüye girdi. Muhammed'in şovu. Onu vereceğiz arkadaşlar. Onun yerine Şevket kardeşimizden aldığımız parçalıyı eşledik. Gösteririm şimdi.
Aha buradalar. Vallahi arkadaşlar kalıp olarak biraz daha küçük ama çiftleştiler ve tecrübe olarak, yumurta olarak iyi. Belki de yumurtlamıştır, bilmiyorum. Ve yumurtlamış arkadaşlar. Evet. Gelelim toruğa. Arkadaşlar bir sıkıntı var. Yani güzel çiftleştiklerini gördüm. Ama geçen gördüğümde yine beceriksiz çiftleştiler. Yani bunlar bu işi bir türlü kıvıramıyorlar. Bakalım. Daha yumurtaların ne halt olduğu belli değil. Göreceğiz. İnşallah ya bir bebek bir bebektir. Öyle diyeyim. Şu soyu yakalayalım yeter yani. Bunlar da arkadaşlar işte bir tane bebek kaldı burada. Şöyle göstereyim. Onu da alacağız. Ve yumurtlamışlar arkadaşlar. İkinci ağız başlamış. Evet. Durumlar, mevzular böyle. Evet, kısa bir genel durum videosu olsun dedim. Kuş severleri ihmal etmemek adına. Fena değil durumlar. Bayağı bir kuş sattık arkadaşlar. Gitti. Yani gidenler oluyor falan. Artık çetelesini tutamıyorum. Vallahi oldukça veriyorum. Bakın şu mavi Spangle'yi yalnız kaçırmayın arkadaşlar. İsteyen olursa, eğitecekse. Spangle parçalı pardon. Spangle değil tam. Spangle parçalı bu. Gayet güzel. Onun gibi bir de abisi vardı onun. O gitti. Bakın bunlar da gayet kalıplı kuşlar arkadaşlar. Güzel bir fiyattan vereceğim. Tamam. Evet. Bu videomuz böyle olsun. Bir dakika, unutmadan şu şeyi bir gösterelim. <laughs> Yatışa bak. Ne yapıyorsun kızım? Evet arkadaşlar, garibanlar burada maalesef ıslanmışlar. Kuruladım ama bu kadar kurulandı arkadaşlar. Maalesef tüylerinin tamamını kurutamadım. Kalorifer yanıyor. İçeriye aldım arkadaşlar. İnşallah annesi kabul etmemezlik gibi bir şey yapmaz. Çünkü bu yavruların daha henüz emmeye ihtiyaçları var. Yiyorlar bakın. Verdiğim şeyleri yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Bak. Yiyor yani. Kemiriyor. Bak. Elimden yiyor. Aferin. Al yavrum. Al al. Parmağımı ısırma. Parmağımı ısırma lan. Bak yiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Ya katı gıda yemeye başlamışlar. Ha bak. Evet. Kadiş. Alışveriş şey yapar mısın? Alıştırma yapar mısın tavşanlarla? Ne olur ne olmaz arkadaşlar ya. Yani şey değil de bakteri makteri geçer belki. Bir şey yapacağından değil. Ya ne olmuş size ya? Ne güzel temizdiniz ya. He? Vallahi arkadaşlar bardaktan boşalırcasına bir yağmur yağdı. Dolayısıyla da böyle oldu durum. Bak elimden yiyor arkadaşlar. Biraz parmaklarımın tadına bakıyor. Parmağım değil, bunu yiyeceksin. Evet bu arada flash'ım bitti arkadaşlar. Yarın ben bunları annelerinin yanına yine koyarım. Toprak kuruduktan sonra eğer şey olursa inşallah arkadaşlar bir sıkıntı olmaz. Evet. Videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Bak bak buydu buydu. Uy uy kuzum. <laughs> Evet, Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler saygılar arkadaşlar. Videoma bir like atar, bir yorum yaparsanız sevinirim. Hoşçakalın.